Kanka böyle çok moralsiz bindin taksiye be.
Tezgahlar babadan kalma bize. Bu saatten sonra biraz zor yani bir şey almak da.
Tezgah almak mı?
Tabii canım. Kimse de, kimse de satmaz.
Mesela hangi pazardasın abi sen?
Zeytinburnu.
Fiyatların yükselmesine sebep olan hal satıcıları, satıcıları mı yoksa pazar satıcıları mı?
Köylü abi. Köylü.
Köylü mü? Niye?
Pazartesi günü dört buçuk milyon aldım salatalığı. Bugün üç buçuğa aldım. Öyle düşün. bir milyon fark ediyor. Bir ton alsam bir milyon.
Normalde pazar satışından kazancınız var mı peki?
Diyor ki bak üç buçuk elli kuruşu kilo başı masraf bini dört. dört liranın aşağısına vermeyeceksin diyor. İstersen çöpe at.
Ben şimdi pazar tezgahı kiralamak istiyorum diyelim. Ne yapmam lazım?
Tamam, haftanın bir günü diyelim. Çarşamba günü pazara geldin.
Tamam.
üç yüz elli dört yüz milyon. Okuyabilen adam okusun. Mesela ben üniversite mezunuyum. Mecburiyet. Baba mesleği bizimki. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Eyvallah. İtfaiye uğrayacağız abi.
İtfaiye. Gidelim. Kanka böyle çok moralsiz bindin taksiye be.
Yok be abi, yorgunum, işten geldim ya.
Valla böyle keyifsiz, kendinden vazgeçmiş.
İşler yok abi. İş, işler zayıf.
Değil mi? Memleket nere?
Siirt gece dörtten beri ayaktayız, yüz milyon içinde.
E ne iş yapıyorsun ki?
Pazarcıyım abi.
Ha, pazar tezgahım var burada.
Tezgah var.
İş yok ya. Kimse de yok ki. Abi bize de yok. Ama
Allah sonumuzu hayırlısı.
inanılmaz kötü ya. Bir de son bir haftadır daha da kötü yani.
Son bir haftadır değil mi?
Evet.
Yılbaşından sonra berbat oldu abi.
Evet. Ya
Valla dört milyon salatalık almışız, üç buçuk milyon satılmıyor yani, düşün.
dört liraya almışsınız. üç buçuğa satılmıyor.
He, üç buçuk satılmıyor.
Olaya bak ya.
Hani verdiğin parayı bile geri alamıyorsun yani. Emektar olsun.
Kötü. Bir ara fiyatlar çok fazla yükselmişti ya. Gerçi yine yüksek fiyatlar da. Hatta e, gündem oldu. Çıkıp dediler ki işte domatesin e, biz halden alıyoruz. İşte maliyeti bize şu sebepten dolayı yüksek geliyor falan filan diye. Hatırlıyor musun onu?
Evet.
E, evet evet.
Tanzim falan kuruldu.
E, fiyatların yükselmesine sebep olan hal satışçıları, ya satıcıları mı yoksa pazar satıcıları mı?
Köylü abi. Köylü.
Köylü mü? Niye?
Nasıl? Şöyle anlatayım sana. Salatalık tarlam var.
Tamam.
Azar azar toplayıp yolluyorsun ki değerli satmak için.
Hmm.
Anlatabildim mi? İstanbul büyük şehir.
O yüzden depoluyorlardı herhalde.
Talep var. Ürün yok. Düşünsene piyasada mesela beş bin tane taksi var. üç bini yok, iki bin kişi var. Ne olacak? Herkes taksi isteyecek değil mi mesela? Öyle düşün.
Ama abi aralarında illa çürük elma çıkar ya.
Abi yok. Araya para girdi mi herkes.
O zaman bunların e, bir dernekleri vesaire bir şey var, toplu kararlar alan.
E, işte herkes o karara uyuyor. Yani çünkü topluluk olması çok kolay bir şey değil yani bunun.
Yok yok. Ha, şimdi piyasa Antalya'da belli oluyor. Şimdi Antalya'da piyasa üç buçuk mesela.
Hı.
Adam diyor ki bak salatalık için diyorum.
Domates için mi söylüyorsun? Hı.
Antalya'da üç buçuk. İstanbul'a geliyor üstüne masrafını koyuyor. Şoförün masrafını koyuyor. Nakliyesini koyuyor. Mazot her şeyi koyuyor. Diyor ki bak üç buçuk elli kuruşu kilo başı masraf bini dört. dört liranın aşağısına vermeyeceksin diyor. İstersen çöpe at.
Kim söylüyor bunu?
Köylü. Ha verdin mi? Bir daha sana mal yok.
Sana söylüyor bunu.
Benim sergiye yani benim mal aldığım yere. Hale Bayrampaşa.
Bir dakika şimdi abi. Antalya'da
Antalya'da köylü malını topluyor.
tamam.
Antalya sebze halinde piyasa var. Kaç para salatalık? üç buçuk milyon.
Ha, oradaki sebze halinden bahsediyorsun.
Tabii.
Tamam.
Ürünün imalat edildiği yer. Hani üç buçuk milyon ben diyor burada satıyorum. elli kuruşla masraf biniyor sana dört lira.
Tamam.
Bunu dört liradan aşağı vermeyeceksin diyor. Verir misin? Bir daha sana mal yok. Yani bir gün sonra sana salatalık gelmez hala. O adama gelmez, veren adama.
Hmm.
Anlatabildim mi?
Ya e, peki e, muhtemelen zaten buradaki üretici de üzerine kendi karını koyuyordur.
Tabii.
dört değil de işte dört buçuğa veriyordur mesela.
Koyamıyor yani. Öyle artık şu anda koyamaz. Normalde koyar da şu anda koyamaz.
Direkt miydim?
Direkt abi. Şu anda o dediğini yapamıyor işte. Nereden para kazanıyor diyorsun? dört lira satıyor mesela. dört liranın yüzde sekizi satıcıya gidiyor. Komisyon, komisyon alıyor.
Peki e, bu Antalya'daki halin to- yani ürünü topladığı yer köylüler, değil mi?
Köylüler. Tabii.
Köylüler bu hale mi ürünü geç veriyor, parça parça veriyor?
Parça parça veriyor. Parça parça topluyor. Ya da adam diyor ki ekim kurtarmıyor beni diyor. Ekmiyor. Başka bir şey ekiyor mesela.
Peki bu artışı Antalya'daki hal e, yapıyor olamaz mı?
Üretici, üretici de bitiyor iş işte. Üretici az üretirse çıkmaz. An- Ankara'ya gidiyor Antalya'dan. İzmir'e gidiyor.
Borsa gibi biraz ya.
Borsa gibi aynen öyle düşün.
Peki
Mesela e, pazartesi günü dört buçuk milyon aldım salatalığı. Bugün üç buçuğa aldım. Öyle düşün. bir milyon fark ediyor. Bir ton alsam bir milyar. Mesela belki yarın üç lira olacak.
normalde pazar satışından kazancınız var mı peki?
Var var.
E, Kendi tezgahınız vardır ama.
Kendi tezgahımız var.
O tezgah işi nasıl oluyor abi?
Tezgahlar babadan kalma bize. Bu saatten sonra biraz zor yani bir şey almak da.
Tezgah almak mı?
Tabii canım. Kimse de kimse de satmaz.
Mesela hangi pazardasın abi sen?
Zeytinburnu.
Hangi pazarında?
Çarşamba. Bugün bugün Zeytinburnu'nda.
Hı, bugün çarşamba. Burası Fatih ya. Buradan da bindim.
Burada da yer var bizim çarşambada. Sen buranın çocuğu musun?
Ha, burada da var çarşamba. Yok ben de Zeytinburnu çarşamba.
He, Zeytin beş lirasının arka tarafı işte ya.
<laughs> Biliyorum çarşamba pazarını biliyorum. Şimdi mesela Zeytinburnu'nda çarşamba pazarında bir tezgahınız var.
Aynen.
Ee, bulunduğu konum önemlidir muhtemelen pazarın içerisinde.
Tabii canım, merkezi var, dibi var, sonu var.
Ee, sizinkisi merkezi bir yerde.
Ya orta şeker.
Sizin pazarın e, şu an bütçesi yani tezgahın e, ederi nedir şu an? Satmaya kalksan mesela ne kadar?
Satmaya kalksan iki iki yüz, iki yüz, iki yüz eder.
Ha, ben şunu istiyorum deme ama yani ederi.
Benim gibi yeri olan adam iki yüz elli milyara sattı mesela.
Hmm.
Tabii.
Peki kiralama istesem ben gel
Kiralamaya da versen üç yüz elli dört yüz milyon kira getirir.
günlük.
Tabii. Günlük dediğim haftalık oluyor. Haftada bir gün.
Ben şimdi pazar tezgahı kiralamak istiyorum diyelim. Ne yapmam lazım?
Tamam, haftanın bir günü diyelim. Çarşamba günü pazara geldin.
Tamam.
üç yüz elli dört yüz milyon.
Nasıl yapacağım peki bunu? Sabahtan erkenden geleceğim herhalde.
Sabah en az dörtte. Bugün zaten çarşamba zeytin de hiç yer yok.
Şimdi diyelim ki abi ben hiç kimseyi tanımıyorum. Seni de tanımıyorum.
Tamam, beni tanımıyorsun. Ben orada bir şeyle uğraşıyorum.
Mal aldım.
Benim yanıma geldin. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeş. Selam Allah'ın selamı. Ben kiralı yer arıyorum, var mı? Bildiğim bir yer var, seni yönlendiriyorum. Yoksa kardeş vallahi bilgim yok diyorum. Benim gibi belki elli kişiye soruyorsun.
Hmm.
Kader kısmet.
Ee, sabah erken gitmek gerekiyor.
Sabah çok erken gelmen lazım.
dört gibi beş gibi falan.
dört gibi değil de beş buçuk altı, altıda en geç orada olman lazım yani. dörtte hava karanlık artık.
Şimdi pazarın peki en uygun yerinde çarşamba pazarı mesela diyelim yani normal. He, en uygun kirası ne kadardır günlük kirası?
Zeytinburnu'ndan burada mı? seksen doksan lira tahtası.
O da çok arada bir yerdedir herhalde.
Yo, normal bir yerde de bulursun. seksen doksan lira.
Biz oradan mı yiyecektik?
Yo yo, devam et. İleride kişiler daha bir şey olmaz. Geçelim.
Geçenlerde bir pazarcıyla konuşmuştum ben. Ee, dedi ki bizim
Şöyle sağdan gidelim.
bizim dedi işte çocuk çalışıyormuş orada. Pazar tezgahını çalışıyormuş. Sahibi değilmiş. Ee, yani sadece domatesden diyor işte o gün dört beş bin lira falan para kaldı dedi. Yani ortalama kalandan bahsediyor.
Pazarına bağlı da zor o para ya.
Ama onun tezgahı çok iyi yerdeymiş abi. Yani
Abi ne kadar iyi olursun da olsun da dört beş bin lira para çok büyük bir para.
abi senden bir şey rica edeceğim.
Evet.
Estağfurullah. Şimdi e, şu kamera benim güvenlik kameram. Böyle e, meslek sahibi insanların e, işte meslekleriyle alakalı bilinmeyen soruları soruyorum. Mesela sordum ya şu an sana.
Eyvallah.
E, müsaadesi olursa da benim bir YouTube kanalım var.
Tabii tabii. İstediğin gibi şey yapabilirsin.
E, iznin olur mu abi?
Tabii ki tabii ki.
Peki abi e, söylemek istediğin başka bir şey var mı? Bilinmeyen mesela ne olabilir?
Bil,
İlgi çekici. Ya bu iş yapılırsa şu sebepten dolayı yapılır.
bilinmeyen ne olabilir?
Yapılmazsa şu sebepten dolayı yapılmaz.
Vallahi bu iş yapılmaz. Niye yapılmaz? İnsanlarla uğraşmak zor.
Ama her işte insana hizmet ediyorsun.
Aynen öyle de pazar işi ağır iş kardeşim. Okuyabilen adam okusun. Mesela ben üniversite mezunuyum. Mecburiyet. Baba mesleği bizimki.
Ne mezunusun abi sen?
İşletme.
Hmm.
Bizimki mecburiyet biraz.
Normalde peki kazancın ne?
Normal günlük kazancım mı?
Ya pandemi düşünme.
Ya şöyle düşün. İşçi olsam çalıştığım yerde günlüğüm iki yüz milyon.
Yok, İşçi ol, ol- yani bu işi kendin yapıyorsun.
Pandemiden önce mi?
Evet.
üç yüz, üç yüz elli, en kötü günüm üç yüz olabilir.
Sadece sana olan.
Tabii şahsıma ait. Masraflar çıktıktan sonra işin masrafı da var.
Yani tezgahtan kalan paradan mı bahsediyorsun?
Tabii tabii.
Yani işte e, çalışanların parasını verdin.
Tabii canım, işçisi, yemeği, sigarası, tüm masraflar tezgaha ait. Sattığın üründen, karından çıkıyor onlar.
Sebzeden ama sadece.
Tabii tabii. Sebzesi de aynı, meyvesi de aynı. Terlikçisi de aynı.
Hmm.
Sen şimdi benim yanıma geldin. Evinden çıktın, kahvaltını da dahil olmak üzere üç öğün yemeğin artı sigaranı yaparsın, yersin, evine gidersin.
İş yerinin sigortasını falan yapıyorsunuz.
Sigorta yok. Pazar işinde sigorta yok.
E, kendileri mi ödüyor isterse?
İsterse başka yerden kendi ödeyebilir.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Kanalın ismi Taksici Ali K.
Taksici Ali K.
Evet abi.
Takip edeceğim.
Tamam. Hoşça kal.
Twitter'da mı? Instagram'da mı?
YouTube.
YouTube'da.
Hı?
Taksici Ali K. Tamam.
Evet abi. Evet arkadaşlar, benim gerçekten çok fazla merak ettiğim sektörlerden biriydi. Ee, yani pazar tezgahı nasıl kiralanır? Nasıl pazarcı olunur? Ee, bu işin finansal tarafı, ekonomik tarafı nedir? Yani süremiz çok kısıtlıydı. Sağ olsun abi cevapların birçoğunu verdi. Zaten kendisi de işletme okumuş, üniversite mezunu. Ee, yani bu işin finansal boyutunu bilen bir abi. Haliyle e, sorduğum sorulara güzel cevaplar verdi. Ve e, piyasanın neden yüksek olduğunu vesaire bunlardan bahsetti. Daha çok sohbet etmek isterdim gerçekten. Ee, bununla alakalı hatta ilerleyen zamanlarda bir içerik daha çıkarmak istiyorum. Şeyin üzerinde çok duramadım çünkü. Neden? Köylü fiyatı yükseltiyor. Ee, yani tamam, bu fiyatlar serbest piyasada olduğu için e, devlet buna belki el atamaz. Ama e, yani bunun bir önlemi yok mu? Var mı? Yani aslında bu tip sorular sor, sormam lazımdı. Fakat işte zaman kısıtlı olduğu için sürekli böyle daldan dala atladım. Ee, ama bununla alakalı bir sonraki içeriğimde e, bu soruları soracağım. Aynı böyle pazarcı çok denk geliyor zaten. Ee, sormayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni izleyip sonuna kadar videoyu atlamadan, hatta beni izleyip destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bunların hepsi ücretsiz. Hoşça kalın. Dostça kalın.